İkinci Bölüm. Burun. Bir gün Azora bir gezintiden öfke içinde homur homur homurdanarak döndü. "Neyin var sevgili eşim?" diye sordu ona Zadig. "Seni kim böyle kızdırdı?" "Yazık," dedi Azora. "Şahit olduğum manzarayı sen de görseydin, benim gibi kızardın. Bu çayırın kıyısındaki derenin yanında iki gün önce genç eşine bir mezar yapan genç dul Kosro'yu teselli etmeye gitmiştim. Acısı içerisinde tanrılara bu derenin suyu mezarın yanından aktığı sürece oradan ayrılmayacağını ant içmiş." "Ne var bunda?" dedi Zadig. "Demek ki kocasını gerçekten seven, saygıdeğer bir kadınmış." "Ah," diye yanıtladı onu Azora. "Onu ziyaret ettiğimde neyle uğraşıyordu bir bilsen." "Neyle güzel Azora?" "Derenin yatağını değiştiriyordu." Azora genç dul hakkında öyle uzun uzun olumsuz konuştu, onu o kadar şiddetle kınadı ki bu erdem gösterisi Zadig'in hiç hoşuna gitmedi. Karısının diğer gençlerden daha dürüst ve değerli bulduğu Kador adında bir dostu vardı. Zadig ona içini döktü ve değerli bir armağan vererek elinden geldiğince kendisine bağlılığını garantiye aldı. Köyde dostlarından birinin evinde iki gün geçiren Azora, üçüncü gün eve döndü. Gözü yaşlı hizmetçiler kocasının önceki gün birdenbire öldüğünü, bu kötü haberi kendisine bildirmeye cesaret edemediklerini ve Zadig'i atalarının bahçenin diğer ucundaki mezarına gömdüklerini söylediler. Azora ağladı, saçını başını yoldu ve ölmeye ant içti. Akşam Kador kendisiyle konuşmasına izin vermesini istedi ve beraberce ağladılar. Ertesi gün daha az ağladılar ve birlikte öğle yemeği yediler. Kador, dostunun servetinin büyük bölümünü kendisine bıraktığını ve bu serveti onunla paylaşmaktan mutluluk duyacağını anlamasını sağlayacak laflar etti. Kadın ağladı, kızdı, yatıştı. Akşam yemeği, öğle yemeğinden uzun sürdü, daha bir serbestçe konuştular. Azora, merhumu övdü ama Kador'da bulunmayan kusurları olduğunu da itiraf etti. Akşam yemeği yenirken Kador şiddetli bir dalak ağrısından yakındı. Endişe ve telaşa kapılan kadın, içlerinden birinin dalak rahatsızlığına iyi gelip gelmediğini sınamak için süründüğü bütün esansları getirtti. Büyük Hermes'in hala Babil'de olmamasına hayıflandı. Hatta Kador'un büyük acı duyduğu yerine dokunmaya bile tenezzül etti. "Demek bu acımasız hastalığa yakalandınız," dedi ona acıyarak. "Bu hastalık," diye yanıtladı Kador, "kaç defa beni neredeyse mezara sokuyordu. Beni kurtaracak tek bir çare var. Bir gün önce ölmüş birinin burnunu sancıyan yerin üzerine koymak." "Çok tuhaf bir çareymiş," dedi Azora.
Arnaud Efendi'nin beyin kanamasına karşı küçük keziklerinden daha tuhaf değil, diye yanıtladı Kador. Genç adamın değerine ilaveten bu kanıt sonunda kadının kararını vermesini sağladı. Ne de olsa, dedi. Kocam dünün dünyasından yarının dünyasına Çinavart Köprüsü'nden geçerken ikinci hayatındaki burnu birinci hayatındakinden biraz daha kısa olduğu için Azrail güçlük çıkarmayacaktır. Bir ustura aldı, eşinin mezarına gitti, orayı gözyaşlarıyla suladı ve mezarında uzanmış yatan Zadig'in burnunu kesmek için yaklaştı. Zadig bir eliyle burnunu tutup diğer eliyle usturayı durdurarak doğruldu. "Hatun," dedi ona, genç Kosro'ya artık söylenip durma, burnumu kesmeyi tasarlamanın bir derenin yolunu değiştirmekten aşağı kalır yanı yok.